Selam arkadaşlar ve yeni bir bölümde karşınızdayım. Bu bölümde biraz böyle akışında canlı gibi olacak. Kendimi biraz sizlere anlatmak istiyorum. Bir önceki videoda karavanımızın satış için tanıtımını yapmıştık. YouTube videomuzda paylaşmıştık bir önceki videoda. Haliyle bunu izleyen arkadaşlarımız baya bir şaşırdılar. Üzülen çok arkadaşlarımız olmuş. Neden satıyorsun karavanını? Bir daha bu karavan, aynı karavanı bulamayacaksın bu Türkiye'de. Senle ve rotayla bir bütünleşmiş bir karavan yani. O açıdan satmamın sağlıklı olmadığını, doğru bir karar vermediğimi düşünen birçok arkadaşlarımız var. Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bir de sepetli motorla ne zaman yola çıkacaksınız? Bunun da tarihini birazdan vereceğim size. Ve buna benzer şeyler, yani kendimden biraz anlatmak istiyorum size. Genelde hep böyle akışında yaşadığımız şeyleri anlatıyoruz ama bu sefer de beni biraz daha tanımanız açısından kısmen de olsa tanıyın diye bir şeyler konuşmak istiyorum. Umarım sıkılmadan izlersiniz arkadaşlar. Şimdi bu karavanımı satmadan önce neden satmak istediğimi zaten bir önceki videoda kısmen de olsa anlatmıştım. Ama bu videoda da siz de iyice beni anlayabilmeniz için de bir şeyler anlatmak istiyorum. Ta saralım geriye dönelim arkadaşlar. Ben yıllardır kendi ayaklarımın üzerinde duran ve kendi hayallerinde koşan, hedefleri olan, beni ne mutlu ediyorsa bu hayattan, ne iyi geliyorsa, ne iyileştiriyorsa ruhen de, bedenen de, zihinsel olarak da kendimi o tarafa doğru sürekli yol alan biriyim. 42 yaşındayım. 17 yaşına kadar, 17,5 yaşına kadar Van'da büyüdüm arkadaşlar. İlkokul terkim, okuma yazmayı bitirdikten sonra okul hayatım bitti. Ondan sonra okuma yazmayı öğrendikten sonra istediğiniz her şeyi okuyabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yazabiliyorsunuz. Orada bitti. Ondan sonra gerçekten hayat okuluna başladım. Yani 17 yaşına kadar ailemle büyüdüm. 17 yaşından sonra bulunduğum evimden, Van'dan çıktım yola. Çıkış o çıkış. Yani 17 yaşına kadar da zaten kendi ayaklarımın üzerinde duruyordum açıkçası. Kahvede, lokantada, fırında, orada, burada çobanlık yapmış bir insanım. 17 yaşından evden çıktıktan sonra da yeni yeni yerler, yeni yeni şehirler, insanlar, kültürler, bilmem neler gördükçe de böyle ufkumuz da kısmen de olsa açıldı. Hala tam açılmış diyemeyiz. Hala da hayat okulundayız. Bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. 17 yaşından evden ayrıldıktan sonra o gün bugündür arkadaşlar yol hikayem bu şekilde devam ediyor. Türkiye'nin her yerinde yaşadım. Yani yıllarca çadırla da kaldım, sırt çantasıyla da gezdim. Normal araç alıp onunla da şehir şehir gezip çadır kurdum. Ormanlarda, bayırlarda, deniz kenarlarında her yerde kaldım. Ve gezmeyi, yeni yeni yerler görmeyi seven bir yapım var.
Bu şekilde 29 yaşına kadar yaşadım. Tabii iş hayatıyla böyle harmanlaşmış bir şekilde bir yolculuğum vardı yani. Ben neredeysem de iş hayatım oradaydı. 29 yaşına kadar bu şekilde yaşadım. 29 yaşından sonra artık askerlik olayı başladı. Askere gittim geldim. Sonra derken artık böyle bir yaş ilerlemeden hani bir hayallerim var. Hayallere ulaşabilmem için atmam gereken adımı atmam lazım. Neler yapabileceğimi çok iyi bilen bir insandım. Ve artık askerlik mevzusu aradan çıktıktan sonra önümde açık olduğu için İstanbul'a gittim. Sıfırdan İstanbul'da hayallerimdeki kafeyi yarattım. Orada sıfırdan bakın arkadaşlar. 7 sene İstanbul'da sabit kaldım ben. Bununla ilgili geçmişe bakarsanız videolar var. 22 senedir nasıl para kazanıyorumla ilgili buna benzer videolar var arkadaşlar. Burada sadece beni yeni tanıyan arkadaşlar için ufak da olsa bir bilgi vermek istiyorum. Hani beni tanıyın diye arkadaşlar. Ve 7 sene boyunca etle tırnakla sıfırdan hani büyük bir emekle sanat evimi var ettim. Çünkü hem evimdi hem işimdi benim. Benim ona iş ihtiyacım vardı, onun da bana ihtiyacı vardı. 7 sene sonra 3 tane kafem oldu benim. Sonra artık o 7 sene İstanbul'da sabit kalmaktan basamaktı benim için sanat evimi yapmak. O basamağa geçtikten sonra artık yolculuğuma kaldığım yerden devam ettim. Bu sürede de artık arkamda bir şey bırakmak istemedim. Artık ilgilenemiyordum da sanat evimde. Tamam, güzel bir ekibimiz vardı, güvendiğim bir ekip vardı falan ama sanat evimi de komple bıraktım. İkisi bir şubesi yıkıldı. İkincisine de devrettik. Büyük olan yeri de kardeşime bıraktık. Al dedik, senin artık burayı da sen işlet. O da başkasına devretti. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi çadırlı hayatımda vardı. Onun tadını aldım, yaşadım. Sonra farklı bir karavana geçtim. Küçük karavana, onun da tadını aldım. Onu da verdim. Şimdi büyük bir karavana, buna geçtik. Yıllarca ev sahipliği yaptı. Birçok anılara, güzel şeylere dokunduk. Bu da buraya kadarmış. Bunun da artık bırakıp başka şeye evrilme zamanı geldi arkadaşlar. Neden başka bir şeye evrilme? Ben şu evimi çok seviyorum. Rotada ben de bizim bir yuvamız. Yıllarca biz bunda yaşadık. Türkiye'nin birçok yerini gezdik. Biliyorsunuz yıllardır böyle yurt dışına çıkma bir arzum vardı. Böyle bir çocukluğumdan beri dünyayı gezme, bir keşfetme arzusu vardı. Bir türlü abi Türkiye'den çıkamadık. Gerek engeller, işte pandemidir, yasaklar. Sonra pandemi kalktı, tamam ya dedim, arabanın mekaniğini, motorunu, her şeyini yeniledik. Antalya'da izleyenler biliyor. Dedik İran'dan başlayacağız. Bu sefer de ekonominin patlaması, yakıtların bir anda artması, ona rağmen de hala gideceğiz dedik. Engeller buna izin vermedi imkanlar arkadaşlar. Sonra geri geldik. Buralarda bir süredir takılıyoruz. Sonra işte biliyorsunuz Şerif Ertan yıllardır sevdiğim arkadaşlar. Onlarla bir araya geldik. Onlar da aynı durumda. Onların da böyle yurt dışına çıkma böyle bir arzusu var. Dedik o zaman çıkalım abi. Yani bize ne engel oluyor? Karavanlar mı? Bırakalım çıkalım. Sırt çantamızı alıp çıkalım. Sonra sırt çantası dedik, hani kuş gibi oluruz. Kafa nerede biz orada, herhangi bir şey.
Yani rahat rahat dolaşabiliriz. Otobüsle, toplu taşıma, uçakla istediğimiz yere gideriz. İstediğimiz yerde araç kiralarız, motor kiralarız. Bu şekilde yolculuk yaparız. Ya sonra dedik motor mu olsun? Sonra sepetli motora döndü. Her neyse bir anda yükseldik. Sepetli motorumuzu aldık. Kastamonu'dan buraya kadar getirdik. Şimdi ben hayatım boyunca arkadaşlar, yani bir şey yaşadım, bırak, bir şey yaşadıysam canım farklı şeyler istiyorsa gönlümün sesine kulak veriyorum, ona doğru ilerliyorum. Sanat evimi de o şekilde ilk başladığımda büyük bir hevesle, büyük bir aşkla, etle, tırnakla her şeyini kendimiz yaptık. Merak edenler Google'dan ya da Instagram'da sanat evim diye girerseniz mekanın nasıl renk, keyifli, zevkli bir mekan olduğunu görmüş olacaksınız. O mekanı bile bıraktım ben, yani arkama bile bakmadım arkadaşlar. Dünya malı dünyada kalır. Ben sadece ihtiyaç doğrultusunda hayatıma şekil veriyorum. O zamanlar tam büyük bir hırsla çalıştık, bir şeyler yaptık orada ama ondan sonra artık bu kadar işin içerisine girip yük almanın kendine yüklenmen seni sadece ağırlaştırıyor. Anladın mı? İş yani ne kadar işi büyütürsen o kadar da yükün artıyor. Yani kuş gibi olamıyorsun ki. Hani tamam ben yollardayım, orada iş yeri var ama sonuçta bilinç orada, kafa orada, yani orada bir şeyler var. Tamamen kökten bırakıp yoluma devam ediyorum. Şimdi de aynı mevzu şu anda burada. Şimdi ben karavanı burada bırakıp, hani satma diyen arkadaşlar için diyorum. Karavanı burada bırakacağım. Belli mi olur, 6 ay sonra mı gelirim, bir sene sonra mı gelirim ya da hiç mi dönemem, bunu bilemiyorum ama rota için kesinlikle döneceğim. Eğer bir yerde sabit kalırsak falan, zaten kalmasak geri döneceğiz. Ölürsek de artık ne yapalım? Allah rahmet eylesin <laughs> diyenler olur herhalde falan. Sonuçta ölümlü dünya. Şimdi karavan burada yatacağına en azından bunu satalım. En azından kendisi can bulsun, hayat bulsun, yeni kişilere kavuşsun, yeni hayallere dokunsun. Ben de sattığım parayla da bir bankaya koyar. Karşımda güzel bir şey çıkarsa, ya güzel bir yer çıkar. Ya derim ki ben burada yaşayacağım arkadaşım dediğim zaman parayı hemen bir anda ona dönüştürebilirim diye düşünüyorum. Var benim de yapmak istediğim birçok şey var ama en azından param bankada dursun, kafam rahat olsun. Gözümde arkada karavana bir şey oldu mu, ne oldu, güvenli bir yer mi gibi şeylerle de kafamı meşgul etmek istemiyorum. Hem durdukça da biliyorsunuz araç yattıkça da paslanır, arıza yapar, çalışmayan demir paslanır <laughs> derler ya. Onun gibi ondan dolayı karavanımı satmak istedim. Bundan sonra daha hayatımızda ne değişimler ne dönüşümler olacak yani. Şimdi sepetli motora geçtik. Bir gün sepetli motoru da bırakacağız. Başka bir şeye evrileceğiz. Sürprizlerle dolu. Onun için ben hiç üzülmüyorum. Yani illaki tamam güzel bir anılar var. Bırakacağın zaman sonuçta emeğin karşılığını alıp veriyorsun. İlla ki bir hüzün olacak, bir alışkanlık var ama kısa sürüyor benden. Yani yoluma devam ediyorum. Ben önüme bakan bir insanım arkadaşlar. Karavanımı bu yüzden satıyorum. Merak edenler, fiyatını da merak edenler bir önceki videoda karavanımı satıyorum diye başlıklı videoda video izlerseniz genel olarak karavanın bütün tanıtımını yaptım. Fiyatını da sonunda belirli, ortalarda mı sonunda mı ne belirledim.
Oradan bakarsanız eğer ilgilenen arkadaşlar olursa Instagram'dan ya da mailden, orada açıklama kısmında yazdım, bana ulaşabilirsiniz. Önce sosyal medyada paylaşmak istedim. Buradan alıcı çıkarsa birkaç tane ciddi alıcı var. Yurt dışından arayanlar, çok arayan vardı ama ciddi böyle gelip almak isteyen var. Önümüzdeki 2 gün içerisinde gelecekler, bakacaklar. Satıldı, satıldı, satılmadı. Sahibine koyacağım. Fotoğraflarıyla, açıklamasıyla birlikte satılırsa satıldı. Yurt dışına mı çıktık? Satıldığı zaman da geliriz, satışını yaparız. Aracımızı tekrar tanıtır, gösterir, teslim eder. Tekrar olduğumuz yere, geldiğimiz yere tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Bu bir. İkinci kısım arkadaşlar, işte yorumlardan, sizin sıkça sorduğunuz sorulardan, işte Baran ne oldu sana, değiştin, sen karavan niye satıyorsun, Şerif'le Ertan mı senin kafana girdi gibi yaklaşımlar <laughs> oldu.
Evet.
Evet, birbirimizin kafasına girdik açıkçası ve yükseldik. Zaten üçümüzün de böyle bir dünya gezme bir hayali vardı. Ama bu karavanı satma olayı tamamen kendi kararım arkadaşlar. Bu yaşıma kadar tüm kararlarda kendi verdim yani. Yani <laughs> birçok şey bıraktım, bilseniz geç daha sosyal medya yokken neler neler yaptım bıraktım yani. Onun için mutluyum. Yükünüzü ne kadar atarsanız o kadar hafifliyorsunuz arkadaşlar. O açıdan böyle bir şey yok. Yanlış düşünen arkadaşlarımız var. Böyle bir şey yok yani. Bir de dışarıdan herkes görüldüğü gibi, gördüğünüz gibi değil. Bir de içine bakmanız lazım. Yanılabilirsiniz. Ertan da Şerif de çok tatlı insanlar. Bazen böyle çocuklaşabiliyoruz yani. Herkes de vardır yani. Böyle şımarabiliyoruz. Şımarık, böyle tatlı şımarıklık olur ya. İnsan çok mutlu olur. Çocuğunuz çok sevindiği zaman şımarır ya. Onun gibi şımarıklar oluyor. Hayatın dengesidir. Bazen çok hüzünlenebiliyoruz. Bazen çok mutlu olabiliyoruz. Yani böyle, ama bizim üçümüzün de böyle inanın iyi niyetliyiz ya. Kimseye bir zararımız yok. Bu yaşıma kadar arkadaşlar hiç kimseden beklenti içerisine girmeden bütün hayatımı kendi tırnaklarımla kazıyarak bu durumlara geldim ben. Ya bu karavan böyle bir anda tık diye önüme düşmedi. Sıfırdan. Hayatı yaşayarak, öğrenerek neler yapacağını, ne istediğini bildiğin zaman, cesur olduğun zaman, kararlı olduğun zaman istediğin şeye zaten ulaşıyorsun yani. Gibi yani. Evet, karavan mevzusu burada böyle. Sepetli motorla ne zaman yola çıkıyoruz? Şimdi karavan içinden çıkayım da biraz da dışarıyı gezdireyim. Sıkılmayın, 12 dakika oldu vallahi arkadaşlar. Şimdi canım karavanım. <laughs> Rotayı da çok soranlar var. Onu da anlatacağım ben. Sepetli motorumuzu da Kastamonu'dan 4 gün içerisinde geldik. O 4 gün içerisinde günlük 150-200 kilometre yol yaparken bile arkadaşlar Biz üçümüz o kadar çok eğlendik ki, o kadar çok eğlendik ki anlatamam ya. Yani var ya bak, zor zor, gerçekten çok zor. Sepetli motor, iki zamanlı motor, yağı karıştırıyorsun benzinli, 30-40 kilometre gidiyorsun, tekrar soğutmak zorunda kalıyorsun. Biz o yolda kalmalarımızdan bile inanılmaz keyif aldık. Çünkü andayız, olan olmuş, çözüm buluyoruz yani. Direkt çözüm odaklı kafalar çalışıyor falan. O açıdan biz keyif aldık ve güzel olan ne? Uzun süredir arkadaşlar birçok şeyden uzak kaldım ben. Dinginliğin fazlası da sıkıntılı, zararlı. Neden? Pandemiden dolayı böyle artık yaşadığım bu sosyal medyaya girdiğimden beri yaşadığım olumsuz şeyler, karşıma çıkan olumsuz şeylerden dolayı bir ara psikolojim bozulmuştu benim. Dengem şaşmıştı. Ondan böyle biraz daha çekildim, böyle yalnızlığa çekildim. İşsiz yerlerde hep sürekli kalma isteği vardı. Bunu da fazlasıyla yaşadım. Ondan sonra çok fazla dinginlik de her şeyin fazlası zarar. Denge en güzel şey arkadaşlar. Kıvamına göre alacaksın. Dinginliğin fazlası da zarar. Neden zarar arkadaşlar? Artık her şeyden rahatsız olmaya başlıyorsun. Buradayım. Mesela ufak birileri geldi, mesela ses çıkardı, onu yaptı, bunu yaptı. Ah niye geldin diyorsun. Anladım. Yalnız kalmak istiyorsun. Birileri seninle sohbet etmek istiyor. Bilmem ne yapmak istiyor ama yalnız kalma isteği vardı hep bende. Bunu da aşacağım inşallah bu sepetli motorla. Niye? Artık harekete geçme zamanı, enerjini tekrar yukarı çıkarma zamanı arkadaşlar. Ve bu sepetli motorla Kastamonu'dan gelirken gerçekten enerjimin tekrar yükseldiğini gördüm. Ve üçümüz gerçekten bir şey olduk ya, bir bütün olduk ya. Birbirimizin göremediğini artık görebiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Yani illaki eksik yanlarımız var. Herkes dört dörtlük değildir. Ama eksik yanlarımızı görerek eksiklerimizi birbirine gösterebiliyoruz. Bu da beni çok mutlu etti. Ta biliyorsunuz 2 sene önce mi ne bunu tekrar pandeminin ilk yasağında böyle sıkıldık dedik, hadi karavanı satalım, yelkenli tekneye geçelim Şerif'le birlikte. İlana koyduk, Şerif'inki satıldı, benimki satılmadı. O anda da Kızkumu'ndaydık. Şerif'le aramızda yanlış anlaşılmadan dolayı diyelim, yollarımızı ayırdık. Ona rağmen yani insanlar, bazı arkadaşlar baya bir ön yargılı davrandı. Sen Şerif'i yarı yolda sattın, karavanı sattırdın, teknede almadın, bilmem ne caydın. Öyle bir şey yok arkadaşlar ya. Bütün aldığımız kararlar ortak kararlardı. Şimdi de bir araya geldik. Zaten yıllardır hep yük aldım, yük aldım, yük aldım arkadaşlar. Şimdi yükü atma zamanı, açılma zamanı. Bakın kamburun çıktı ya. Kimseye hayır diyemeyekten, yani bu genel hayatımla ilgili falan şeyler. Artık şimdi müsait değilim. Hayır diyebiliyorum. Bunu dedikçe de inanılmaz kendimi huzurlu ve rahat hissediyorum. Niye? Karşı taraf kırılmasın, üzülmesin diye hep hayır diyemiyoruz. Hayır demedikçe de yapmadığın, yapmak istemediğin şeyi yapmak zorunda kalıyorsun. Ve içine atıyorsun. O da yük oluyor böyle. Artık yükü atma zamanı, açılma zamanı arkadaşlar. <laughs> Bunu da sizlerle paylaşmış oldum. Evet, şimdi sepetli motorumuzu da buraya getirdik.
Son hazırlıklar, son hazırlıklar. Biz sepetli motorumuzu şeye bıraktık. Burada Fethiye'de bir motosikletçiye bıraktık. Şansımıza adam da zaten yıllardır çocukluğumdan beri böyle bu motorlarla ilgiliymiş. Motoru söktük, revize edildi, pistonlar değiştirdi, mekaniği yapıldı. Ve motorumuzu aldık getirdik. Şu anda birkaç test sürüşümüzü yapıyoruz Şerif'le birlikte. Eksiklerimiz var, onları tamamlıyoruz. Ondan sonra yola çıkacağız. Yola çıkma tarihimizde sanırım biz 4 diye belirledik. Eylül'ün 4'ü diye belirledik. Ama bu 10'a kadar çıkar mı bilmiyorum. Neden? Çünkü bizim Şerif'le Ertan pasaport başvurusunda bulundular. Pasaportlarını bekliyoruz. Geldikleri gibi çıkacağız. Bakın motoru da göstereyim. Şu anda cillop gibi. Şunları taktırdık ekstra olarak, taşıyıcısı, çadır taşıyıcısı. Bir de arkaya taktık. Şu şekilde. Tabii eksiklerimiz çok. Biz önceliğimiz nedir? Yollarda barınma ve beslenme ihtiyaçlarımız bizim önceliğimiz olacak. Neden? Biz soğuk ülkelere gideceğiz. Yani Gürcistan'dan başlayacağız. Eylül'ün 4'ünde biliyorsunuz artık havalarda gitgide soğumaya başlayacak. O açıdan eksi 20'lerde bile kalabileceğimiz bir profesyonel ekipmanlara ihtiyacımız var. Bu nedir? Sağlam 5 mevsim çadır, mat, uyku tulumu, eksi 30-40'lara kadar böyle uyku tulumu. Ondan sonra yani ve beslenme için ekipmanlara ihtiyacımız var. Örneğin yoldayız. Tabii ki hostellerde falan da kalacağız. Misafir etmek isteyen arkadaşların evlerinde de kalacağız. Ama öyle diyelim ki gittik abi, artık ulaşım, yani burada kalmamız gerekiyor, yolculuk halinde dinlenmemiz lazım. Orada eksi 20'de de olsa çadırımızı kurup orada sağlıklı bir şekilde konaklayabilecek bir durumda olmamız lazım. Şimdi bunları hazırlıyoruz ama 4'üne kadar inşallah bütün hazırlıklar bittiği zaman Gürcistan'dan direkt başlayıp arkadaşlar yollara vuracağız kendimizi. Şimdi ne diyecektim? Karavanımı satıp da tekrar karavan yapar mıyım? Böyle bir düşüncem yok ama ilerleyen zamanlarda ne olur onu bilemem. Olacağı varsa da olur. Yani ben karavanı satıp para kazanmak için, bir şey yapmak için bunu yapmıyorum. Yapsaydım zaten söylerdim sana karavanı satayım, başka bir karavan yapayım, onu satayım, para kazanayım gibi düşüncem kesinlikle yok. Rotayı da çok merak eden arkadaşlarımız olmuş. Rota, oğlum, güzel oğlum benim. Hoş bebeğim, balım, hoş, hoş, hoş. Ah ah. <laughs> Rota da neredeyse 5 yaşını geçti. Bebeğim ya, onu sanki ben doğurmuşum. Çok güzel bir iletişim dilimiz var. Rotayı nasıl sahiplendim onunla ilgili YouTube'da videomuz var. Merak edenler bakabilirler.
Birbirimizin gözü olduk. Aynı kelimelere ihtiyaç hissetmeden konuşabilmek o kadar güzel bir his ki. Bakın o kadar güzel bir his. Kelimeler bazen bana çok anlamsız geliyor ya. Neden? Yani nasılsın? Birine nasılsın dediğin zaman gerçekten o kişi nasıl olduğunu merak ediyor mu acaba? Ya da sen de iyi değilsen bile iyiyim diyorsun. Hep ezberleşmiş bütün kelimeler. Onun için rotayla öyle bir kelimeye ihtiyaç, öyle kelimelere ihtiyaç hissetmeden beden dili, göz dili, ses diliyle konuşabilmek çok güzel. Çocuğum ya, benim yavrum bu, anladınız mı? Bunu da, rotayı da çok düşündüm. Acaba kendimizle mi götürsek? Rita için de öyle, bakın Rita da burada. Rita da Şerif'in kedisi, o da Rota'nın yeni, değil mi Rita'cığım? <laughs> Düşündük, taşındık, karar verdik. Çünkü sepetli motorda ancak biz zor bile sığıyoruz. Yani eşyalarımız falan zaten alamayacağız çoğunu. Öncelik temel ihtiyaçları alacağız. Ve Rota için, Rita için işkenceye dönüşecek arkadaşlar. O işkence bildiğiniz gibi dönüşecek. O da istemeyecek öyle bir yolculuk. Çünkü kendisini çok iyi tanıyorum. Burada Özge diye bir arkadaşımız var. Yalnız yaşıyor. Onun da daha önce bir kedisi varmış. Kedileri çok seviyormuş. Bahçeli güzel bir evi var. Ona bırakacağız. O misafir edecek rotayı biz gelene kadar. İleride hani yolculuk halinde bir yere yerleşsek ya bir yeri çok sevdik burada kalalım bir süre dediğimiz zaman da orada sabit bir yerde durursak rotanın da rahat edebileceği bir yerse gelip rotayı ve Rita'yı da alıp götüreceğiz. Onun için aklınıza bir şey gelmesin. Rotayı benden çok iyi tanıyamazsınız arkadaşlar. O benim canım. Onun için hangisi ne şartlar iyiyse ben onu yapmaya çalışıyorum. 5 sene boyunca yolculuğumuzda tamamen merkez rotaydı. Onun canı ne istiyor, nerede rahat eder, yolculuğum hep buna göre şekillendi arkadaşlar. Artık rotada biraz beni bekleyecek. Birbirimizi özleyeceğiz. Belki Özge ile iletişim dili bizim gibi olmayabilir ama zamanla onlar da kendi aralarında bir iletişim dili kuracak. Ama içim çok rahat çünkü Özge kendi çocuğu gibi rotaya ve Rita'ya bakacağını biliyorum açık arkadaşlar. Yoksa bırakmazdım ya da bu yolculuğu ertelerdim arkadaşlar. Bunu da burada paylaşmak istedim. Başka merak edilen şeyler var mı bilmiyorum ama ismin Fatih mi Baran mı? Niye Baran diyorsun diyenler var böyle. Şimdi benim ismim Baran. Gerçek ismim Baran arkadaşlar. Neden Baran? Çünkü kimlikte Fatih. Eğer kimlik sizin için gerçek bir bilgiyse evet Fatih. Ama benim için gerçek olan Baran. Niçin? Ben doğarken yani bir isim koyulmuş. Eyvallah. Ama ben bir isim taşıyacaksam, bu benim ismim olacaksa kendi ismimi kendim koydum. Baran yaptım. Yani benim gerçek ismim Baran. Ama siz kimliğe bakıyorsanız Fatih. <laughs> Öyle dostlar. Neyse bu videonun da artık sonuna geldik diyelim. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Umarım aydınlatabilmişimdir sizi. Yani karavanı kendi isteğimle paylaşıyorum. Böyle bir şeylere bağımlı kalmıyorum arkadaşlar. Yaşıyorum, köküne kadar yaşıyorum. Ama zamanı geldiği zaman da bırakmasını biliyorum.
Sevgiler, saygılar, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bu yolculuğumuzda da bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yorum ve beğeni yaparsanız bizleri de çok mutlu etmiş olursunuz. Ve yolculuğumuz başlayınca mesela Türkiye'nin her yerini gezdik ya defalarca, bir yere gittiğin zaman bildiğin için o kadar çok heyecanlı olmuyor. Ama yurt dışına çıktığım zaman o heyecan, her yer senin için yepyeni, her yer yepyeni. O heyecanı yaşadığımız deneyimleri, hayatı, ülke hakkında, her şey hakkında da bunu da bol bol sizlerle paylaşıyor olacağız. Bakalım yollarda bizi neler bekliyor, ne sürprizler bekliyor. Hayatta sürprizlerle dolu arkadaşlar. Öyle. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.